Merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle beraber FNAF yani S B oynayacağız.
Takım çok güzel. Herkes çok motive. Kazanacağız.
Görüntüsüne bakın, gerçek FNAF Bridge.
Böyle
Dersin şu facecam'i de açayım.
Ben karalahana sarması yapıyorum. Daha önce yaptığım bir şeydi. O yüzden sevindim böyle gelmesine.
Oo, bu çok
Umarım güzel olur.
şöyle. İyi değil mi? Aynen. Evet. Start new game gördüğünüz gibi.
Takım Her şey yolunda. Güzel ilerliyoruz. İyi olacak.
Burada sen de şurada dur.
Bakalım güzel.
Aynen.
Vallahi çok güzel. Takım aramız çok iyi şu an ilerliyor.
Evet, açılıyor oyunumuz.
Planla çalışıyoruz. Hiçbir problem yok. Yapacağız, çıkacağız bugün. Yemeklerimiz lezzetli olacak. Artık bakacağız. Ee, ben bugün çay kadayıfı yapıyorum.
Aha.
Lavaşı yapıyorum.
Ne oluyor lan?
Artık diye yardım edeceğim. Bugün kendi üzerimi köy toprağı atmak için birazcık fazla tarif aldım. Anımızın hakkıyla çıkacağız.
Oha.
Showtime already? I am experiencing a malfunction. The recharge cycle is not complete.
Shh! Will you shut up?
Who said that?
I did. And down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen.
Ha, çocuğun içinde.
You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
My stomach hatch? That place is reserved for oversized birthday cakes and piñatas. It is not a safe play area.
Ha. Şöyle.
Ladies and gentlemen, boys and girls, Fazbear Entertainment would like you to put your hands together for the one, the only, Freddy Fazbear.
O ne oğlum? Bunu FNAF çok iyi değil mi? FNAF arkadaşlar. FNAF cam yok mu? Aa, bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika.
Çok güzel bir kebap geliyor.
Ha, arkadaşlar şimdi oldu. Neden? Çünkü ezan okunuyordu.
İnanıyorum bugün ilk günün, ilk haftanın galibiyeti bizde olacak.
Dur.
Midyeyi aldım.
Çık oğlum, ne yapıyorsun?
İki adet midye hazırlıyorum bugün.
Ha, ağzının içine gireceğim Dudu.
Gal- galibiyet bizde.
Dudu. Lan nereye gidiyorsun?
Galibiyeti alıp keyfimize bakacağız.
Aa, nereye gidiyorsun? Sana diyorum. Nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun? Lan nereye gidiyorsun?
Ha.
Aa, kaçma.
Bir tane daha.
Kaçma.
Takım oyunu çok güzel.
Kaçma.
Güzel bir şekilde yemeklerimizi çıkarmaya çalışıyoruz.
Abi bu FNAF Security bir falan değil mi? Ne ya?
İyi gidiyor her şey şu an.
Kaçma, nereye gidiyorsun?
Ben karalahana sarmasını yapıyorum bugün.
Kaçma. Heh, ben baga girdim.
Böyle böyle mi pişirelim, dolduralım mı?
Lan nereye gidiyorsun?
Yoksa kavurup direkt dolduralım mı?
Aa, nereye gidiyorsun?
Kapatalım direkt. Midye bir daha pişirmeyelim.
Aa, nereye bakıyorsun?
İlla ki midyenin pişmesi lazım ama bence.
Aa, oğlum bir bak, bana bak lan, lan bir gözümün içine bak ya.
Aynen, çok
Tamam. Galibiyeti alacağız.
Oğlum lan ağzını açmış gidiyorsun, ağzı açık.
Ya öyle ya böyle alacağız. Elimizden geleni yapıyoruz.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Gel abi gel.
Memur nereye gidiyorsun? Hele hele bir bana bak. Lan!
Bugün ilk haftamda.
Ve takımı çok iyi gidiyor. Herkes görevlerini yaptı.
Arkadaşlar bu S B falan değil.
Şu an çok iyi bir şekilde çalışıyoruz. Birazdan yemeklerimiz de güzel şekilde çıkacak.
Bu bildiğin FNAF çakması abi, gördüğünüz gibi.
Bekliyorum.
Lan kasmanı değdi mi lan ha? Kasmanı değdi mi gerizekalı seni? Bu karakterlerin sesi bile yok ha. Alt, alttan sesi. Oğlum nereye gidiyorsun ha? Nereye gidiyorsun?
Tadına bak. Nerede?
Hemen geldi.
Nereye gidiyorsun?
Ben biraz tuzsuz yiyorum.
Hele hele gözümün içine baksana be.
Tadına bak.
Gözüm... Lan neyse bırak bunu. Bu gerizekalı. Bu ne? Yani şey işi. Hmm. Aa, Vanessa.
Tuzu nasıl? Eksik.
Vankessa.
Koysana. Ben yemediğim için aniden yiyeceğim şimdi.
Please come out.
Çok karabiberli.
Vankessa.
O pişecek ya, salçalı sos
Gel buraya Vankessa.
Ama inanılmaz karabiberli şu an. Evet, tadına bakman lazım.
Vankessa. Ne yapıyorsun sen? Arkadaş. Vankisen. Ay gel buraya. Vankisen.
Gayet iyi görünüyor. Zımba gibi zaten onlar dağılmadığı sürece şöyle şeyli bir şeyle koyarız.
Vankisen. One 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 one.
Alırız. Evet arkadaşlar, bugün otuz Ağustos ve yedi bölge yedi yemek yapıyoruz.
Dur bakalım.
Evet işte ya.
Aa, Sandra, ne yapalım?
Sunum kaplarını söyledik. Yemekleri nasıl yapacağımızı söyledik. Adetleri söyledik. Muhteşem yemekler bekliyoruz. Bu arada dakikaya dikkat edin.
Baba kale. Annesi babası para verip sonra dövmüş çocuğun tipi. Hadi. Hep. Biraz inceleyelim. Bu ne oğlum senin? Oğlum şunun ana hediye var. Açamıyorum. Abi oyun o kadar kötü ki yani. O daha önce gördüğünüz
Bugün ülkemizin yedi bölgesinden yedi yemek yapıyoruz arkadaşlar.
Tabii klasik Sandra'la. Baksana. Bu, bunu da düzenlememiş. Böyle bir yer var mı? Bulamıyordum.
I'm here to help.
Anlattığımız kuralları mutlaka uygulayın.
Nereden geldin lan?
Kaç adet istiyoruz, nasıl istiyoruz? Bunlar bizim için önemli.
I'm here to help.
Arabaşının sunumu çok önemlidir mesela. Tepside, tepsinin ortasında kase.
Ne diyorsun dayı?
O simit kebabının görseli, karalahanası pişmiş olacak.
He?
I'm here to help you.
Kadayıf dolmasını hemen Antep dolması yapılmalı. Kalın şey olmamalı. Cevize kolay ulaşılmalı.
Abim, heh tamam. Öv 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 öv.
Kadayıf dolması yapıyorlar. Neredeyse cevize istemeden yaklaşamıyoruz.
Valla. Tamam. Öv öv öv. Bırak lan çantamı. Bırak. Salak mıdır nedir? Birazdan açacağım onu da boşalt.
Soğuyor nasıl?
Buraya nasıl gireceğim lan? Giremiyorum.
Neden simit kebabı deniyor bilen var mı?
Aynada kendimize bir bakalım.
Bura Urfa,
Evet, mükemmeliz.
bölgesinde simit derler.
Kendine el sallıyor. Vallahi vallahi. Ferdi. Ferdi. Ferdi.
Gregory, are you there?
Ferdi. Ben Ferdi'yim. Şşş.
Oldu mu diyorsun?
Ben Ferdi. O nasıl tip lan?
Please come out.
Böyle böyle yap.
Abi çok kasıyor.
İlk önce yanına.
Hele hele tipe bak. Abi dur. Tipe bak. Tipe bak.
İlk önce bak böyle yapıyorsun.
Ha, tipe bak.
Pizza yaptın mı? Böyle. O pizzanı ilk önce böyle açarsın ya. Gösteriyorum sonra bak böyle. Böyle. Aynı bunun büyüğünü
Oo, aha lan çık bizim odamızdan.
Şey bunu
birazcık daha yanında köşede buluyorum çiçek.
Salak. Ne yapacağım?
Bunu atacağım.
Çarpışan araba gibi oldu. Ne yapacağım? Oğlum. Çık hadi çıkın. Pizzanı yiyeceğim. Ana cam var lan burada. Ama bizim odamızda niye yok? Adamın odasında var, bizim yok ya böyle bir şey. Ne oluyor? Heh. Bunun oğlum ne yapmış?
Vay!
Gireceğim. Bana ne?
Simit kebabına bak ya. Konuşuyor bak.
Gireceğim.
Gördün mü?
Yok, buraya girilmiyor.
Ben nakış ona, nakış. Burası nakış. Bak kaldır oğlum nakış nakışı görsün.
Hmm. Van Kessa nerede? Van Kessa.
He buyurun. Bak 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 bak.
Van Kessa. Arkadaşlar artık adı Vanessa değil. Van Kessa. Şimdi şu oyun kontrolüne ha böyle daha iyi oldu. Sabahtan benim ol gibi. Bir dakika bir dakika. Şu kim şu yoksa Van Kessa mı? Van Kessa.
Here to help you.
Benim hiçbir Van Kessa'm. Şöyle tipe bak tipe. Hadi tipe bak. Tipe bakın beyler. Gözlerini silmişler. Al tuvalet.
Gregory, I can keep you safe.
Burada bir şey yok.
Son yirmi dakika.
Yine çalıyor lanet. Bu kim?
Tırnak pide mi?
Tanıyamadım bunu.
Evet.
Bu kim? Ne?
Bu değil.
Ne yapıyorsun?
O değil değil mi? Öyle olmuyor.
Besin tamam dedi. Besin tamam dedi bana.
Nasılsın?
Bekle bir dakika, bir daha yapalım. Bekle.
Es eskiden bu takip ediyorduk.
Acı yetişecek mi?
Bunu da eklemeyin işte.
Düz yapacak tırnaklayacak.
Ha gel. Yani, nereye bakıyorsun?
Düz yap tırnakla. Benimki böyle.
Tamam dur.
Ha?
Ne?
Nereye bakıyorsun?
Yapıyorum.
Aa baka soktuk.
Beğenmiyorsun.
Aha.
Ben ne yapayım abi? Moralim?
Aha.
Bekle bir dakika.
Ah.
Sana bir de yaptım, sana da şey yap. Öyle durmuyor.
<laughs>
Yedim, yaptım. Ben yaptım.
Ah!
Limon ekşi.
Nereye gidiyorsun? Kaçma. Çöz. Hop. Kaçma. Kaçma.
O öyle oluyor.
Droplayacağım seni. Droplayacağım seni. Drop drop. Tut tut. Kaçamazsın, ben de droplayacağım seni. Lan. Abi
Tamam.
tuttum. Tutalım.
Ortaya yarı Anladım.
Ah.
Tabağa koyacağım.
Odama girme, döverim seni. Odama gir. Oda oda. Ana he. Odama ne giriyorsun? Oğlum ne? Ne? Aman aman. Geldim bir anda. Neresi burası lan? Daha demin. Aa dropladım vallahi. Tüh.
Zaten o kadar şey olmayacak.
Drop. Hadi.
Sana bırakıyorum, tabağa geçebilir miyim?
Hadi. Droplayacağım seni. Of. Chica droplamaca. Ehe. Chica droplamaca.
Bir şey söyleyeyim mi? Daha iyisi varsa çıksın yapsın abi. Ben araba şeyi bitirdim yani.
Lan kessa yok değil mi? O zaman şurada şeyimizi yapalım. Lan çık, çık, çıkılmıyor mu ya? Ana çıkılmıyormuş. Çek.
Ama fırlatmış, onun içinden lazım yok. Böyle yaptım, yok dediler. Kenarlarını şey yaptım. Kenarlarını yaptım, yine yok.
Bak ya girdi o odaya yine.
Acılı bir
Hop. He, ne yapıyorsun? Gözünün önünde şey yedim. Ha, girme odaya, girme lan, girme girme. Hop kaleci. Kaleci Hüseyin. Allah girdi. Lan ne oluyor?
Tamam, koyarken süzerek koyarsın. Hayır abla, bu bir şey söyleyeceğim. Bu ana yemek gibi yapılmış. Tamam, şef sen iyi biliyorsun.
Ne yapıyorsun?
Süzerek koyarız biraz şeyleri.
<laughs> Böyle de jumpscare. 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 Ehe.
Bunda bir yanlışlık yok. Bunda bir yanlışlık yok. Hayır, koyarken koy koyarız. Ben birazcık şöyle
Sağ beni. Sağ beni. Hadi hadi hadi. Bırak beni.
bağlarım.
Down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened the stomach hatch and climbed inside.
Stomach?
Hayır gelme.
Place is reserved for oversized birthday cakes Pinatas.
Gelme.
It is not a safe play area.
Lan konuşurken ağzı kıpırdamıyor.
Ladies and gentlemen, boys and girls,
Bir de sen
Please come out.
would like you to put your hands together for the
böyle jumpscare mi olur lan, göremedim.
Yoksa nasıl açacağız?
Dur dur göremedim.
Yoksa nasıl açacağız?
Şefim ağızları açılıyor ya biraz. Onun için
Göremedim hocam.
Nerede video? Boş video var mı?
Geçmek yok mu ya?
Anladım. Yani şey olmadan
Bu ge gerizekalı yine burada.
Will you shut up?
Who said that?
I did. Down here.
Down where? I still do not see you.
Okay, listen. You were sleeping, so I opened
Ya içi açılsın diye, ağızları açılsın diye.
Tamam.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyleyemezsin şu anda söyle.
Aslan kenara. Şefim bir şey soracağım.
Siz video
Boys and girls,
Hayır.
Selamünaleyküm abi.
for the one,
Ne yapıyorsun? Ya senden yemeyecektim ben ama ya. One Castle jumpscare'ına bakacaktım. Sen niye geliyorsun?
Önce haşlanır.
Aa, kırk saat bir
Pilavı tabii
Em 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 em. Havalı olunca ben em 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 em.
Sakın haddini aşma benimle konuşurken, olur mu? Ben senin takım arkadaşın değilim.
Bak bak abi konuşuyor ya. Yazı da geçiyor, hatta sesi de geliyor ama ağzı kıpırdamıyor.
Hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranıyorsunuz ya. Laf yiyorum sonra.
Çok güzel. Al, kaldır bakayım onu.
Şu gözü kızarık abiye gidelim.
Şefim, sarmanın yanındaki yoğurt
Ey, neredeyim ben?
Yani yoğurt
Neredeyim ben? Ne?
Buranın ortasını nasıl kapatıyorsunuz? Ne olursunuz ya.
One Castle.
Ne olursunuz yapmayın şunu ya. Ne oldu? Abi ocağın altını kapat.
Bu muymuş lan? Ben kırk saat için mi uğraştım?
Hayır şef.
Neyse arkadaşlar, umarım bir videonun da hoşuna gelir. Ya ulan. Yani şöyle bir oyuna girdim. A S B diye girdim, bir baktım böyle bir oyun çıktı. Neyse, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.